Evet çocuklar, nasıl yardımcı olabilirim?
Siz de görünce önemli olduğunu düşünebilirsiniz. Bizce.
Nereden buldunuz bunu?
Ormanın derinliklerinde Elif'i arama çalışmasında bulduk. Kampta danışabileceğimiz en doğru kişi sizsiniz. O yüzden size konuşmak istedik.
Ben mi? Niye böyle düşündün?
Çünkü bize benziyorsunuz. Aynı o Salih denen yabani, mavi ay eziklerine benzediği gibi siz de bize benziyorsunuz.
Ha. Yazılar çok silinmiş, tamamını okuyamadım ama... eğer beni bu taşa götürürsen size yardımcı olabilirim.
Ormanın herhangi bir noktasındaydı. Ama yeniden bulabilir miyiz bilmiyorum.
Bu herhangi bir taşa benziyor mu Sinan? Nasıl ormanın herhangi bir noktasında olabilir? Yani demek istediğim, resmini çekip bana getirecek kadar önemsemişsiniz. Nerede olduğunu da biliyor olmanız gerekirdi. Neyse. Bir çaresine bakacağım artık. Gidebilirsiniz. Beynimiz gözümüzün gördüğü her şeyi zihnimize kaydeder Sinan. En ufak ayrıntısına kadar belleğimize işler. Onun için eğer taşın yerini bulmak istiyorsan odaklanman lazım. Zihninin derinliklerine inmen lazım. Yapabilir misin?
Evet, yapabilirim hocam.
Tamam, güzel. Şimdi gözlerini kapa. Belleğini ara. O yazıları gördüğün yeri düşün.
Bulamıyorum.
Belki de gözün kapalıyken bulamıyorsan, gözlerini açtığında bulmak için başka bir sebep bulabilirsin belki.
Baba, senin ne işin var burada?
Oğlunun adım adım gerçek bir kahramana dönüşmesini görsün istedim.
Oğlum, belki başkalarının farkına bile varmadan yanından geçip gideceği o taşı sen fark ettin. Ne kadar önemli olduğunu hissettin. Bu da senin başkalarından ne kadar farklı olduğunu gösteriyor. Şimdi Celal Bey'in dediği gibi zihninin koridorlarında dolaş, o yolu bul. Sana güveniyorum oğlum, beni mahcup etme.
Seni asla mahcup etmeyeceğim baba.
Elif'in ayak izleri.
Haklı olabilirsin. İlk olarak dere kenarına inmeliyiz. Oradaki ayak izlerini takip ederek taşa ulaşabileceğimizi düşünüyorum.
Çok zekice. Gördün mü Nevzat? Oğlumla gerçekten gurur duymalısın.
İzler kaybolmuş. Kayaya nasıl ulaşacağımızı bilmiyorum.
Sana hayatımda ilk kez tam olarak güvendim. Bu sefer başaracağına inandım. Ama sen ne yaptın? Beni yine hayal kırıklığına uğrattın. Bazen benim oğlum olduğuna inanamıyorum. Bıktım artık bu beceriksizliğinden.